Kenan Sofuoğlu geçtiğimiz haftalarda biricik evladı Hamza'yı kaybetti.
Topukta, topukla frende, ayakla, lastikle da. Lastiğin özelliği o yani. Yerden yırtınana kadar lastik bunu durdurur. Ama altı taban aşındı mı <laughs> ondan sonra bıraksak, arabayı bırakacaksın, kaçacaksın.
Zafer Şahin, Artvin Arhavi'den katılıyorum. altmış dört yaşındayım. En yaşlı sporcu galiba bugün benim burada.
İki şampiyonumuza bir alkış alalım.
Yanmış ya, iyi değil ki. Sürat yapar.
O da bir rallici.
Ya burada bir şey olmaz ya. Burası. Ee, iddia konusunda iddialı değilim. İddia şu şekilde iddialıyım. Finişi görme konusunda. Çünkü e, zor engebeli araziler çok dik ve e, viraj sayısı çok fazla.
Evet, yarış birazdan başlayacak. Bütün sürücüler araçların başına. Bütün sürücüler araçların başına. Arkadaş Enis, orada yardımcı olun arkadaşlar. Üzere. Lütfen değerli misafirlerimiz, lütfen parkurda durmayalım. Birazdan start veriliyor. Evet, şu an startı verdiler. Yarışlar başladı. Ya da şenlik alanına gelmek istiyorsanız da parkurun sağ ve sol tarafındaki patika yolları takip edin. İkinci grubun startı verildi çünkü. Şu anda ikinci grup.
Şu inceltmek yani şu şeyden yani buradan şuraya kadar incelterek yani hep kalın yapsan şu, şu sesi bulamazsın.
Niçin? Bu niçin?
Kendirden ucu e, normal un çuvalından yapılan ucu şu un çuvalından patlamaz, şunuyla patlamaz yani. Zamanında e, misir çok olduğundan çay burada fazla yaygın değildi çok eskiden. Hayvanları yani yabani hayvanları korkutmak amacıyla patlatılan bir şeydi yani. Onun için kullanılıyordu. Gocvatulle.
Ee, yarıştan önce görüşmüştük, iddialıydık, finişi göreceğiz demiştik. Ama e, lastiklerde işte şurada yukarıdaki virajda arkadaki iki lastiğin e, kauçuk bağlamıştım. Onlar koptu.
Yine göremedim finişi yani.
Nasipse seni. <laughs>
Abi düşecek abi, sığır düşer bak bak.
Bakın hem de tehlikeli yere gidiyor.
Gidi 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 ya. Koş koş koş. Bu akşam. Hızlı hızlı ha. Kaptı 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 kaptı, aferin. Duman çıksaydı iyiydi.